Uyandığın o ilk, neredeyse fark edilmeyen anda, her şeyin başladığı, gizli, hareketli ve ürkütücü derecede daha dürüst bir dünyadan bu hayata geri dönerken, yeni güne açılan küçük bir kapı vardır. Planlar yapmaya başladığın anda kapanan. Planlayabildiğin şey, yaşaman için çok küçüktür. Bütün kalbinle yaşayabildiğin şeylerse, uykunda saklı duran canlılığı yeterince planlayacaktır. İnsan olmak, gizli olanı başkalarına bir armağan gibi taşırken görünür hale gelmektir. Bu dünyada öteki dünyayı hatırlamak, gerçek mirasınla yaşamaktır. Sen bu dünyada dertli bir misafir değilsin. Diğer rastlantıların arasında bir rastlantı değilsin. Az önce içinden çıktığın geceden daha büyük, daha derin bir geceden buraya davet edildin. Şimdi sabah pencereden içeri süzülen ışığa bakarken, her şeyin dağ gibi duran varlığının karşısında seni tek bir sevgiye çağıran o aciliyet nedir? Özündeki tohumda hangi biçim beliriyor? Büyüyüp dallarını geleceğin gökyüzüne uzatmak için. Bereketli denizde mi bekliyor? Evin ötesindeki ağaçlarda mı? Kendin için hayal edebildiğin yaşamda mı? Yoksa yazı masasındaki açık ve güzel beyaz sayfada mı?